Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu video içerisinde She-Hulk dizisinin final bölümünün analizini yapıyor olacağız. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Öncelikle dostlarım, bu bölüm benim için açıkçası hiçbir final niteliği teşkil etmiyordu. Ne izlerken keyif aldım, ne izlerken heyecanlanabildim. Red Hulk, Red Hulk dedik. Red Hulk'a dair en ufak bir şey bile görmedik. Abomination Hulk kavgası dedik. Abomination Hulk kavgası dediğimiz şey iki saniye sadece bir kareden ibaret bir sahneydi. Ee, öte yandan dediğim gibi e, önemli soruların hiçbir cevabı verilmedi. Akıllardaki meraklar hala devam ediyor. Bizi Daredevil gösterip susun demeye devam ettiriyorlar. Ee, Kevin Feige'yi normalde severim. Ee, Kevin Feige işlerinde gerçekten başarılı. Bugüne kadar Marvel'da çok güzel sırtlamış, taşımış birisi. Ama bundan sonraki stratejisi e, para üzerine olduğu için dediğim gibi izlediğiniz şeylerden keyif alamıyorsunuz. Birçok şeyi sinematik evrene aktarmaya devam ediyorlar. Dizi evrenine baktığınızda hiçbir sorunuz cevap bulmadan kalıyor. Bu final bölümü olsa bile. She-Hulk şu ana kadar izlediğim en kötü Marvel dizisiydi bu arada. Ee, ne keyif alabildim dediğim gibi, ne heyecanlanabildim. Daredevil bölümü hariç hiçbir merak uyandırmadı. Birinci bölümde Hulk gitti. Dokuzuncu bölümde Hulk geldi. Cevabını aldığımız tek şey Skaar oldu. Başka hiçbir şey olmadı. Yani Skaar'ı gördük. Benim bir oğlum var, Skaar. Nereden geldi? Nasıl geldi? Ne ara o çocuğun babası oldun? Ee, o çocuğu niye tek sahnede gösterdiler? Devamında ne olacak? Abomination ne yaptı? Hiçbirinin cevabı yok. Hatta dizi içerisinde dediler ki e, Kevin öyle bir adamdır ki e, Kevin hiçbir sorunuzu yanıtlamaz ve kendi istediği stratejide ilerletir. Her şey pazarlama üzerinedir diye. Yani bunu sinemayı hani şey içerisinde bile, dizi içerisinde bile bizlere söylediler. O yüzden de dediğim gibi hiçbir keyif alamadan izledim son bölümü. Hani bekledim sürekli bir yerlerden bir Red Hulk görebilecek miyim? Bir yerlerden heyecan uyandıracak bir şey görebilecek miyim? Yok. Bir ara şey oldu. Ee, sahne böyle absürt bir yere gidiyordu. Sahne absürt bir yere giderken e, kameralar bir anda başka bir yere döndü ve e, Jennifer işte bizim e, Disney Plus ekranında bir anda çıktı. İşte Disney Plus ekranında bir evrenden başka bir evrene geçti. Kevin Feige'yi bulmaya çalıştı. Onunla diyaloğa geçmeye çalıştı. Kevin Feige aslında bir robotmuş falanmış filanmış. Çarpmış da curtmuş. Bunları çok saçma bir şekilde bağladılar. Bu da en ufak bir keyif vermedi dizi hakkında, onu söyleyeyim. Şimdi diziyi kronolojik olarak inceleyecek olursak son bölümünü. İlk etapta tabii dediğim gibi Hulk'ın mutlaka e, Skaar'dan geri dönüşünü bekliyorduk. Ne yaptığını bilmiyorduk çünkü. Onun hakkında bir cevap bulabildik mi? Evet, son sahnede onun hakkında bir cevap bulabildik. İşte biz bir aileyiz kavramını gösterdiler ve e, Hulk gelip işte bu benim oğlum Skaar dedi ve bize Skaar'ı göstermiş oldu. Onu görmüş olduk. Tipi falan çizgi romandakiyle alakasız zaten. Kimin canlandırdığını bilmiyorum, bakmadım.
E, ama dediğim gibi çizgi romandaki e, daha böyle sert mizaçlı, uzun saçlı ve gerçekten tam bir dövüşçü edasıylaydı. Ama bunda hiç öyle bir hava sezemedim. Belki e, daha sonrasında olacaktır, bilemiyoruz. Ama şimdilik herhangi bir şey yok ve bunu da tamamen e, Kaptan Amerika filmine bağlayacaklarını düşünüyorum. Bunların cevabını tamamını orada göreceğiz. Öte yandan e, biliyorsunuz bir lider karakteri vardı. Bu lider karakterini bu dizi içerisinde mutlaka final sahnesinde görmeyi bekliyorduk. Lider karakterini bizlere göstermediler. Hulk King dediğimiz adam lider karakteri çıkmadı. Hulk King dediğimiz adam aslında önceden beri dizi içerisinde gördüğümüz sıradan bir adammış. Asıl e, bunları toplamasının nedeni de e, kendisine o iğneyi batırıp kendi gelişimini sağlamakmış. E, dizi baştan sona kadar bunun için yapılmıştı. O e, serumun, o kan örneğinin alınması için yapılmıştı. E tamam alındı. Son bölümde She-Hulk gitti konuştu. O sahne de iptal oldu. E niye kan alındı? Niye böyle bir şey oldu? O zaman Hulk King nasıl e, işte diğer Hulk'ları yaratabilecek veya daha farklı şeyler yaratılabilecek? Nasıl Kaptan Amerika filminin kötü karakteri olabilecek gibi gibi bütün her şey gerçekten koca bir soru işaretinin üzerine kaldı. Hiç beğenmedim o yüzden. Gerçekten hiç bağlayıcı bir final olduğunu da düşünmüyorum. E, hatta şöyle, ben bu diziyi tekrar izleyecek olursam ki izlemem de izleyeceğim şunlardır. Birinci bölümü izlerim. Daredevil'ın geldiği bölümü izlerim. Hadi bir de dizi final yapıyor. Bu saçmalıkların cevabını verecek diye son bölümü izlerim. O kadar. Başka bir bölüm izlemem. E, çünkü dediğim gibi anlamsız, tatsız ve hiçbir mantığa sığmayan bir bölümden ibaretti. Öte yandan e, biliyorsunuz Abomination karakteri vardı. Onun dönüşmesini, kötü bir şeyler yapmasını bekliyorduk. Çünkü e, gösterilen fragmanlarda Hulk ve Abomination dövüşüyorlardı. Abomination gizli gizli böyle toplantılara gittiğinde formunu değiştiriyormuş ve o toplantılarda Abomination kılığında takılıyormuş. Tabii Jennifer da bunu fark edince sinirlendi, ona kızdı. Dedi ki sen bu formunu değiştiriyorsun, niye bu şekilde takılıyorsun falan filan, ben senin için işte kefil oldum dedi. Ee, o da kendini kendince savundu. Yani Evelyn'in ne bir kötü yanını gördük, ne bir kötülük yaptığını gördük. Hulk ona daldığı için o kendisini savunmaya çalıştı. Bir tane bile yumruk atmadı Hulk'a falan. Çok saçmaydı o kadar Hulk ve Abomination savaşı dedikten sonra. E ondan sonra bir kırmızılık gösteriyordu. Acaba dedik Red Hulk mı geliyor? O da oradan kaçan insanlarmış. Yani öyle bir açıyla çekmişler ki kaçan insanlar geçtiği için adam kırmızı renkli gözükmüş yani. Falan filan yani bu detayları göremedik. Titania geldi. Titania bomboş bir şekilde geldi. Acaba dedik Red She-Hulk mı olacak? O da olmadı. Ona dair en ufak bir şey de yoktu. Titania'ya ne oldu onu da bilmiyoruz. Ee, bizimki oradan gidince bir anda işler bitti. Oradaki evren kayboldu. Ee, nereye gitti de döndüğünde oradaki olaylar, aksiyonlar bitmiş oldu. Bunların hiçbiri yok. İşte daha sonrasında o kan örneği alan adam kendi koluna batırmıştı. Ona ne olacak? Onun kaderi ne olacak? Onu da bilmiyoruz. Ben şunu düşünüyorum. Acaba diyorum değişiklik mi yaptılar ya son bölüm? İnsanlar beğenmeyince son anda sıkıştırmaya mı çalıştılar bu haftalar içerisinde diye düşündüm yani açıkçası. E, mantıksız e, bir iş yaptıklarını düşünerek. E, ama böyle bir şeyin de olabileceğine anlam vermiyorum. Çünkü o kadar kısa sürede C G I hazırlayamazlar. İşte yok C G I ile ilgili Dalgalar geçildi kendilerine. Hiç komik olmayan işte bütçem pahalı oluyor da kameraya çevirdikten sonra şeklini değiştir de falan da filan da bize. Ya bunlara ne gerek var abi? Bunları bize söylemenizin ne anlamı var? Bundan sonra izleyeceğimiz bütün dizilerde, filmlerde o zaman diyeceğiz ki bu adamlar bütçeden kısmak için kamerayı çevirdiler. Döndüğümüzde adam dönüşmüş olarak gördük. Diyeceğiz yani bu saatten sonra. Tatsız bir şeydi. Marvel dediğiniz adamların o kadar yani Disney'in o kadar bütçesi yok mu da e, bu C G I'ye para ayıramıyor? İnsanlar izleyecekler. Biliyorsunuz She-Hulk karakteri önemli bir karakter. E bakıyorsunuz bütçeyi ayırmamak için işte çok pahalıymış da vırtmış da zırtmış da gibi gibi hikayeler uyduruldu. Ee, dediğim gibi tatmin etmedi. Hatta e, bir dizi sıralaması yapacak olursam da bunu en sona koyarım. Gerçekten izlediğimiz zamana yazık. Yarım saat yarım saat her hafta yarım saat bizden çaldı. Daredevil bölümü hariç. Hadi onu es geçiyorum. Orada karakteri gördük diye onun için mutluyum. Dediğim gibi e, çok tatmin edici bir bölüm değildi. Hala soru işaretleri devam ediyor. Hiçbir soru işaretinin yanıtını vermediler. Zaten bunu dizi içerisinde dediler ki biz soru işaretlerinin cevabını dizi içerisinde vermeyeceğiz. Soru işaretlerinin cevabı tamamıyla sinematik evren içerisinde verilir. Film evreni içerisinde sinemada izlerseniz dediler yani bunu açık açık. O yüzden de bundan sonra öğrendik ki dizileri izlerken çok umutlu izlememek lazımmış. Beklenti içine girmemek lazımmış. Çünkü mesela dedi ki yeni bir karakter tanıtacağız dedi. Acaba o karakter neydi? Dediler ki film evreninde tanıtırsınız. Muhtemelen Red Hulk'u umut ediyorum ki çünkü farklı bir aktörün oynayacağı söylendi. E, biliyorsunuz General Ross karakterini canlandıran abimiz öldüğü için e, muhtemelen onun bulunduğu sahneleri sildiler. Bir Red Hulk yansıtmayalım ekrana, hiç Red Hulk'ı göstermeyelim ki insanlar en azından onun yüzünü benzetmesinler. Farklı birini oynatalım. O oynattığımız kişinin e, görüntüsünü kullanalım ki iki farklı Red Hulk olmasın diye düşünmüş olabilirler. Umut ediyorum ki öyledir. E, ancak bu şekilde e, sindirebilirim. Onun haricinde de gerçekten elle tutulur hiçbir yan yoktu bu bölüm içerisinde, final içerisinde, keza dizi içerisinde de. Dediğim gibi umuyorum e, sizler videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Sizlerin de yorumunu bekliyorum. Sizce bölüm nasıldı? Keyif aldınız mı? İzlerken eğlendiniz mi? Yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.